Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, e, ligin yirminci haftasına geldik. on dokuz maç oynandı. <clears throat> yirmi altı gol atıldı. Fakat takımlarda lige ara verildiğinden bu zamana kadar doğru düzgün bir maç olduğuna inanmıyorum. Henüz daha rayına oturmadı. Takımlarda zor kazanıyorlar. <clears throat> Sadece bu hafta Trabzonspor, İstanbulspor dört sıfır yendi ama yani <clears throat> tabii bu bir ölçüm, ona da bakmak lazım. Ayrıca değerlendirmek lazım. Lider Galatasaray zar zor geçti. Kendi kalesine atılan golle. Üstelik Galatasaray'ın iki maçın e, ilk golünde de faul vardı mesela. O da iptal edilebilirdi ama başka bir maçta, başka yerde iptal ettiği şey gole baktığınız zaman ilk maç, ilk golde gerçekten faul vardı ama hakem verdi. Aynı şekilde Fenerbahçe'de yine e, Ümraniyespor'un kendi kalesine attığı golle kazandı. <clears throat> Ayrıca şimdi Galatasaray maçında yine Abdülkerim Luiz Adriano ile ayrı adeta güreş tuttu. Yani hakem orada kırmızı kart verdi ama ona da kırmızı sarı kart vermesi lazımdı. Yani tuttu bırakmıyor yani. Zaten futbolda öyle bir şey olmaması lazım da güreş tutuyorlar. Aslında yanlış meslek seçmişler bence. Gidip güreşseler daha güzel olur. Ama ne yazık ki e, zaten tipi de güreşe de uygun aslında da. Yaptığı yanlış. Yani yani mücadele ediyorsan doğru düzgün edeceksin yani. Tamam. Tutarsın da yani bir yere kadar temelli kafa kol girmenin anlamı da yok. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Yani güreş seyredenler bilirler yani. Ama futbol yerine güreşler oluyor. Yani kucaklamalar işte bütün diğer maçlarda da aynısını gördük. Yani yanlış şeyler yapıyorlar. Aslında futbol futbol gibi oynamak lazım ama ne yazık ki burada yok. Zaten e, işte ancak Türkiye'nin içinde birbirimizi yiyoruz. Dışarıya gidince de bir şeyimiz yok. Acı gerçeğimiz de bu. Bunu da söylemekte yarar var. Bazen de şöyle düşünüyorum. Bu kadar yabancılara para aktarılıyor. Genç yetenekler neden değerlendirilmiyor? Onu da düşünmek gerekiyor. Mesela Fenerbahçe'de Arda bile doğru düzgün oynatılmıyor yani. Tamam. Jorge Jesus şöyle diyor, böyle diyor da öbür tarafta gene Galatasaray gene aynı, işte Beşiktaş yine aynı. Genç yeteneklere ne yazık ki şans verilmiyor. Türkiye'de yetişenler de zaten Avrupa patentli geldiği için Türkiye'den bir tane yetişse onu da bir türlü yukarılara da çıkartamıyoruz. Bu da ayrı bir konu da. Bunların da ayrıca düşünülmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Aslında tamam yabancı gelsin ama yabancılardan da hep aldıklarımız işte Avrupa'da pili bitmiş, nerede futbolcu varsa onları topluyoruz. Bu da ayrı bir konu. Tabii bizim demek ki futbol seviyemiz bu. Ben, benim düşünceme göre. E, demi, iyi <clears throat> neden Real Madrid ne de Barcelona veyahut da dünya takımları olamadığımız buradan belli işte. Daha fazla söze gerek var mı? Hani de düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Yani üst level'a çıkamıyoruz bir türlü. Onu da söyleyelim. İkinci lige bakıyorsun. İkinci lig de aynı şekilde. Yani nereden futbolcu yetişecek, nasıl olacak onu da düşünmek gerekiyor yani. Hadi Süper Lig'de dersiniz ki Avrupa'da mücadele ediyor da yabancı çok olsun ama bence ikinci ligde yani T F F birinci ligde hatta ikinci lig, üçüncü ligde bence yabancıların oynatılmaması gerekiyor. Çünkü eğer Türk futbolunun kalkınmasını istiyorsak altyapıya önem vermemiz lazım ve bunları da e, şeye kazandırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ne yazık ki yapılamıyor bu da. Ayrı bir konu olarak incelenmesi gerekir diye düşünüyorum. Evet, ayrıca tabii genç yeteneklere ait tek, kendi teknik direktörlerimize de önem verilmeli diye onu da düşünüyorum. Evet, yirminci haftayı şöyle bir değerlendirelim. Az golün atıldığı, hakemlerin zaten e, penaltıları veremediği bilmem işte. Yani ne bileyim gol sayısı artacak aslında belki. Belki atabilecekler, belki atamayacaklar ama bunu da yapamıyorlar. Ya da yalandan kendini yere atanlara da sarı kartı vermeleri gerekiyor. Madem var var nasılsa burada inceleyip kendini yalandan yere atıyorsa mutlaka sarı kart verilmesi lazım. Faul varsa faul de verilmesi lazım. Kim olduğu da önemli değil. Bunu da yapmak zorundalar yani. Evet, haftanın açılış maçında Adana Demirspor kendi sahasında bir tek sen Giresunspor'u ağırladı. on sekizinci dakikada Giresunspor'dan kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Orada da yine mesela yani gerçi gole gidiyordu, öyle düşünmek lazım. Faul varsa zaten kırmızı kart vermesi gerekiyor. Doğru. Ama Giresunspor on kişi olmasına rağmen gerçekten muhteşem bir mücadele örneği sergiledi. Hatta gol ve goller de atabilirdi. Adana Demirspor da atabilirdi. Direkten dönen üç tane şutu var. Aslında Adana Demirspor'a şaşırıyorum. Hangi maçta nasıl, ne, nasıl oynuyorlar anlaşılır gibi değil. Aslında zirveye oynayacak takım ama eline de takıma göre maç maça göre şey mi anlaşılır gibi değil yani. Nasıl bir takım yani, yani şöyle söyleyeyim. Yani açık ara liderliği oynayacak bir takım. Kadro yapısı iyi ama Giresunspor karşısında ecel terleri döktü. Beraberliği zor sağladı. Onu da göz ardı etmemek gerekir yani. Giresunspor'u da tebrik etmek lazım. Ee, böyle favori takımların hepsinde yeniyor veya berabere kalıyor. on kişi olmasına rağmen iyi mücadele ediyor. Hakan Keleş'i de kutlamak gerekiyor burada. Gerçekten de tebrik ediyoruz. Ummadığı e, maçlarda, ummadığı başarılarda el, elde ediyor. Kendisi aslında kaybedebiliyor. Ama futbol oynatıyor yani. Onu da görmek lazım. Evet. Gelelim Kasımpaşa <clears throat> Medipol Başakşehir maçına. Kasımpaşa'da Selçuk İnan'la Kasımpaşa. Zaten Kasımpaşa'nın ne yapacağı belli olmuyor. İyi futbol da oynuyor. Hatta penaltısı da ilk dakikada verilmedi. Yani Başakşehir karşısında. Başakşehir'e veriyorsan yani şeye de vermen gerekir. Yani bunu da göze. İkisi de İstanbul takımı sonuçta. Yani biraz da bakmak gerekiyor. Ha, sonuna kadar mücadele eden Başakşehir'di. Başakşehir sonuçta kazandı ama Kasımpaşa'nın da mücadele örneğine de iyi bakmak lazım. E, gerçekten de oynuyor. Sonuna kadar mücadelesini ediyor. Gol atıyor, atıyor, yiyor ama oynamaya devam ediyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Medipol Başakşehir Üst level'da oluyor tabii bunlara göre ama başa baş bir mücadele vardı. Yani maçın son dakikalarında kontrollü gitseler aslında puan veya puanları alabilirdi Kasımpaşa. Ama Medipol Başakşehir'in işte şampiyonluk tecrübesi ve sonuna kadar gitmesi ve peki bir de şöyle bir şey de var. Mesela şampiyonluğa giden takımlar önemsenmeye başladığı zaman maç kaybediyor. Medipol Başakşehir'de öyle. Eğer göz önüne gelmeye başladığı zaman maç kaybetmeye de başlıyor. Onu da söylemekte yarar var. Ama şimdi şu anda diğer takımlar hani Galatasaray, Fenerbahçe önde olduğu için pek şu anda önemsenmiyor. O da maçları kazanmaya devam ediyor. Çünkü geriden gelerek toplamak daha mantıklı diye düşünüyoruz. Ve sonuna kadar da mücadelesini sürdüğü için de başarılı oluyor. Kasımpaşa'nın hatası bence sonuna kadar mücadeleyi sürdürmemesi diye düşünüyorum. Tabii verilmeyen verilen penaltılar ve faulleri de düşünmek gerekiyor. Evet, gelelim Galatasaray lider Galatasaray maçına. Fraport Antalyaspor karşısında. O da yani Galatasaray çok iyi giderken birdenbire durdu. Yani onun da şaşırtıcı bir durum var. Icardi Icardi diyorlardı. Aslında pozisyon, şimdi baktığınız zaman ilk golde faul var. Tamam, golü attı ama yani şimdi Antalyaspor'a da zaten düşüşte. Antalyaspor uzun zamandır maç kazanıyor. Galatasaray da uzun zamandır maç kaybetmiyor. İki takım karşılaşması. Fraport Antalyaspor kazanmak amacıyla değil de gol yememek amacıyla çıktıydı. Kontrataklar yakalarım diye düşündü. O da onda başarılı oldu mu? Bir orta oldu. Onda da gol oldu. Bir de kendi kalesine attı. Yine Galatasaray da kendi hani yani Galatasaray futbol olarak daha üstün. Şimdi Antalyaspor'dan onu da gerçekçe söylemek lazım. Ama hakem kararları gerçekten etkili oluyor. Hakemin yanlı tutumu iyi değil. Mesela şimdi Galatasaray zaten oynuyor. Bırakın gitsin. Zaten iki de oynasın. Eğer hak eden biri varsa da kart vermen gerekiyorsa da vereceksin. Bu iş bu kadar basit. O zaman en azından diğer takım da ona göre mücadele eder. Bunu sadece Galatasaray için de söylemiyoruz. Antalyaspor için de söylüyoruz. Mesela neden Bünyamin'i oynatmadı Nuri Şahin? Onu da düşünmek gerekiyor. Bir hafta önce Fenerbahçe maçında muhteşem oynayan hani takımda ne oldu da niye oynatmıyor? O da ayrı bir konu. Ee, tabii şimdi Galatasaray her halükarda Antalyaspor karşısında favori yani. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Ama şöyle söyleyeyim, zorlandı. Takımlar zorlanıyor yani maç kazanmakta. Onu da ha tabii ikinci devre başladı. İkinci devreyle beraber e, kimin ne yapacağı belli olmuyor. Bundan sonra e, liderlikte işte şampiyonlukta veyahut da düşme düşmeme olayı da belirleneceği için bundan sonra oynanacak ma- maçlar çok önem kazanacak. Hatta bugün e, bu hafta olmasa da önümüzdeki haftalarda daha da önem kazanacak. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü geçen hafta Fenerbahçe karşısında muhteşem oynayan takıma ne olduysa yok. Demir Grup Sivasspor muhteşem oynadı. Hatta sahayı dar etti. Son dakikalarda futbol oynamaya başladı. Hatta yetmişinci dakikaya kadar da gol, golü atana kadar da Gaziantep Futbol Kulübü yoktu yani. Demir Grup Sivasspor farkı kaçırdı bana göre. Daha yani bastırsa daha da iyi olurdu ama ben bilmiyorum. Gaziantep Futbol Kulübü'nde ne sorun var onu da çözen gibi değil. Ama Fenerbahçe maçında oynayan yani muhteşem futbol oynayan Gaziantep Sivas karşısında suskun, suskun, hiç ses soluk yok. Yani nasıl söyleyeyim, hiç doğru düzgün futbol oynamadılar. Sonradan oynamaya başladılar. Sonradan oynayınca da kazanamıyorsunuz. Zaten <clears throat> Demir Grup Sivasspor biraz akıllı oynasa beş altı tane gol atardı yani. Gaziantep'e ne oldu? Anlaşılır gibi değil. Moraller bozuk. Paralarını mı alamıyorlar? Ne varsa bir sorun var. Ee, ama Fenerbahçe maçında oynadığı gibi oynasa bence Sivasspor en azından bir puan da kurtarırdı diye düşünüyorum yani. Ama Sivasspor'da yeniden dirilişe geçti mi? Geçti, evet, on altıncı sıraya kadar yükselmeye başladı. Gerçi belli olmuyor. Bir kaybediyorsunuz, bir kazanıyorsunuz. Bu da her, her şeyi değiştiriyor alt sıralarda. Evet, Corendon Alanyaspor kendi sahasında VavaCars Fatih Karagümrük'te karşılaştı. Bu iki takım zaten gol atıyorlar, yiyorlar ama ikisi de galibiyeti koruyamıyor. Mesela zaten üst sıralarda olup da eksi averaja sahip bir takım Alanyaspor. Yani gerçekten şaşılacak bir durum. Ee, geçen yıllara bakarak bu sene biraz düşüştü ama gene futbol olarak bence iyi. VavaCars Fatih Karagümrük de öyle. Önce Alanya öne geçti. Sonra Karagümrük öne geçti. Ama ben şeyi koruyamadı. Orada defans, futbolcuların de, defansla oynayanları anlamak mümkün değil. O kadar Dünya Kupası'nda aynı şeyleri gördük burada da. Ya dışarı vursana ya. Topu kaptırıyor. Takımına gol yediriyor. Yani bu e, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta fark etmiyor yani. Alanyaspor'da da öyle. Fatih Karagümrük'te de öyle. Yani bir türlü biz düzen tutturamıyorlar. Nasıl defans oynuyorlar bunu da anlamak mümkün değil. Yani şimdi şöyle topu ayağında fazla tutmanın anlamı yok ki. Pas vereceksin, olay bitecek yani. Bunu beceremiyorlar yani. Son dakikada da yapılan bir hata, telafisi mümkün olmayan bir hata. O da gidiyor kaleye gol atıyor, olay bitiyor. Ha, kaleciler yani en büyük hataları yapanlar. Zaten gerçi futbol hatalar oyunu da onu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyoruz. Evet, Yukatel Kayserispor kendi sahasında Beşiktaş'a iki sıfır yenildi. Kayserispor futbol olarak iyi oynadı. Beşiktaş iki kez geldi, golü attı. Ee, belki de iki daha atardı yani. Ee, kaleci niye? Bence bir yerde de bir sorun var. Kayserispor, yani geçen haftaki futbola bakıyorsunuz, bu haftaki futbola bakıyorsunuz. İnanılır gibi değil. Tabii kupa yorgunluğu mudur? Onu da düşünmek lazım. Ee, Beşiktaş da kupadan elendi zaten. Onu da düşünmek gerekiyor. Ama Beşiktaş şey olarak e, akıllı oynadı. Sonuçta da kazandı. Kayserispor anlamak mümkün değil. O da ne yaptığı bellisiz bir takım. Bir bakıyorsunuz aradan sonra takımlarda zaten zorluk var. Bunu da yaşıyorlar hala. Demek ki ara verilince soğudu takımlar. Eski futbollarını oynayamıyorlar yani. Bunu da söyleyeyim. Tabii iyi, durumu iyi olmayanlar da toparlamış oldu. Bu da ayrı bir konu da. Kimisine yaradı, kimisine yaramadı diye düşünüyorum. Hala aynı şeyi de savunuyorum yani. Evet, son şampiyon, şampiyon Trabzonspor kendi sahasında İstanbulspor'u dört sıfır yendi. Gerçekten İstanbulspor'u anlamak mümkün değil. Nefes bile aldırmadı. altı sıfır da olabilirdi yani. Trabzonspor, ha, İstanbulspor'un da iki tane gol pozisyonu vardı ama Trabzonspor üstün bir futbolla İstanbulspor'u yendi. Eski günlere dönüş yapar gibi bir hava var. Bakalım bunu Diğer maçlara aktarabilecek mi? dört sıfır yenildi. dört sıfır yeniyor. Acayip bir takım oldu. Eski, geçen sene en az gol yiyen takımlardan biriydi. En çok gol atan takımlardan biriydi. Şimdi yirmi beş gol yemiş, otuz gol atmış. Artı beş avarajı var. Ee, inanılır gibi değil yani. Takımları tanımak mümkün değil. Yani nasıl şampiyon oynuyorlar, nasıl şampiyonluktan sonra böyle o hallere düşüyorlar. Bunlara da anlamak mümkün değil. İstanbulspor'un da bir haftası bir haftasını tutmuyor. O da ayrı bir konu. Nasıl bir futbol oynuyor ama orada Valon Etemi e, geçen maçı kazandıran gene de e, gol pozisyonlarına giriyor. Tabii onu ayağa kaydıracak futbolcular lazım. Onunla iyi bakmak lazım. Tabii Trabzonspor üst level'da tabii İstanbulspor'a göre o da kazanmayı bir tebrik etmek gerekiyor. Haftanın en farklı sonucunu aldı. Şampiyonluk yarışına da o da e, adını yazdırmaya devam ediyor. Bakalım devamı gelecek mi? Çünkü her takım her takımı yener diyorlar da yani takımlar da biraz dikkatli olması gerekiyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Evet, arabam nokta com Konyaspor kendi sahasında Ankaragücü'ne bir sıfır yenildi. Ankaragücü'nü de anlamak mümkün değil. Bir bakıyorum deplasmanda galip geliyor, sahasında kaybediyor. O da ayrı bir dert. Onu da düşünmek lazım. Konyaspor e, ligin en az en az gol yiyen takımıydı İlhan Palut döneminde. Stankovic'i getirdiler ama yani hiç iyi değil. Yani tamam futbol olarak iyi oynuyor görünüyor da sonuç olarak bir türlü odaklanamadı. Geçen hafta da kaybetti. Bu hafta da kaybetti. Teknik direktör değişikliği de yaramadı. Ankaragücü'nde de zaten Ömer Erdoğan elinin değdiği yerde e, bambaşka bir hava kazanıyor. İyi futbol oynatıyor. E, bunu da hücumcu olarak yani ne bileyim çok iyi. E, tebrik etmek gerekiyor Ankaragücü'nü. Ankara başkent ekibi gerçekten e, attı. Golü de tertemiz gol. Penaltı falan da değil Allah'tan. Tabii iptal edilme ihtimali de var ya, bu şimdi VAR'a bakıyorlar, ona göre karar veriyorlar ya. Hakemlere de takılmadı, şey de olmadı ve üç puanı kapmayı da başardı. Ankaragücü de yükselişini sürdü. on birinci sıraya kadar da yükselmeyi başardı. Demek ki iki üç maç kazandığınız zaman hemen yukarılara doğru tırmanıyorsunuz. iki üç maç kaybettiğiniz zaman da hemen ligin dibine demir atıyorsunuz. <clears throat> Bunun için dikkat etmek gerekiyor. Zaten daha önceden iki üç iki kez düştü. Ama onun için de şimdiden işi sağlam almakta yarar var. E, puan ve puanlar almaya devam etmeniz lazım. Şu anda liderin aldığı puan kadar almazsanız yani ligden düşme ihtimaliniz de kesinleşir. Onu da söyleyelim yani. Onun için daha iyi oynamak gerekiyor. Daha da kazanmak lazım ama Konyaspor'u tanıyamıyoruz. Konyaspor sahasında kimseye aman vermeyen takımdı. Geçen hafta Beşiktaş'a sahasında kaybetti. Bu hafta da gene e, evet geçen öyle kaybetti. Bu hafta da Ankaragücü'ne kaybetti. Bakalım ne olacak? <clears throat> Yükseliş mi sürecek, düşüş mü sürecek bekleyip göreceğiz. Ama iyi futbolcuları var. Toparlar diye düşünüyoruz. Evet, Hangi Kredi Ümraniye Spor kendi sahasında Fenerbahçe'ye iki bir yenildi. Daha önce oynanan maçta da üç üç berabere bitmişti. Fener'in başının belası Ümraniye Spor diyelim. Fenerbahçe maçı kazandı ama kendi sahasına attığı golle e, falan kazandı. Yani Ümraniye Spor'un.
E, yalnız şöyle söyleyeyim. Futbol olarak oynuyor, üst oynuyor ama bence Fenerbahçe'nin golcüleri iyi değil. Artı kaleci de iyi değil. Çünkü iki tane top geliyor, ikisinin, üç tanesinden iki tanesini yiyor yani. Onu da düşünmek lazım. Tamam Altay Altay diyorlar. Yani göklere çıkartıyorlar da. E şimdi bakıyorsunuz ya başka takımda oynasalar bunlar nasıl oynarlar onu da merak ediyorum. Neden işte Fenerbahçe'ye gelince hem paranı alıyorsun, her şeyini alıyorsun. Neden oynamıyorlar? E, tamam Jesus koruyor bilmem ne aynı ayrı da yani biraz da e, işine dikkat edeceksin. Demek ki iyi çalışmıyorsun. Yani benim, benim düşüncem o yönde. Yani kusura bakma da doğruları da söylemek lazım yani. Hani şimdi sırf hani yani Fenerbahçe'nin kalecisi veya Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın kalecisi, yani şimdi Muslera gör, şu anda kaleciler içinde bir numara Muslera. Durum onu da gösteriyor zaten. En az gol yiyen takımlardan da biri olarak tarihe geçiyor yani. Onu da iyi olduğunuz zaman size kimse kötü diyemez yani. Bunu da göz ardı. Mesela Uğurcan geçen sene nasıldı, bu sene nasıl? Öyle düşünmek gerekir. Evet, Ümraniye. Ne yapacağı belli olmayan bir takımlardan birisi. Zaten Fenerbahçe karşısında süper oynuyor. İnşallah öbür haftalarda da böyle oynar. Aslında şöyle söyleyeyim, faul olmasa beraberliği de yakalaydı. Gene Fenerbahçe yenemeyecekti. Aslında bu nasıl söyleyeyim yani faul yapmasalar, ama şunu da söylemek lazım. Kontrataklarla gole gidiyor. Halbuki futbolunu oynasa belki de farklı yenecek. O da ayrı bir konu. Açık futbol oynamıyorlar. Fenerbahçe bastırıyor. Bastırdığı zaman zaten büyük takımların sorunu da bu. Baskılı baskılı oynuyorlar. Bir tane top kaçırıyorsun. O da gole gidiyor işte. Ondan sonra da istediğiniz kadar iyi oynamış olsanız bile maçı kaybettiğiniz zaman da hiçbir özelliğiniz kalmıyor. Bu da bir gerçek yani. Evet, bu haftayı zar zor kazandı takımlar. Öyle kısaca benim zaten başlık attığım sistem de buydu. Evet, Atakaş Hatayspor'da haftayı bay geçti. Ee, şimdi gol krallığında da Enner Valencia yine on beş golle liderliğini sürdürüyor. Ee, T F F birinci Lig'de Eyüpspor kırk bir puanla liderliğini sürdürüyor. Ama alttan da Samsunspor'da geliyor. Bunu da göz ardı etmeyin. İkinci Lig'de de e, beyaz grupta Şanlıurfaspor, kırmızı grupta da Kocaelispor liderliği yakaladı bu arada. E, o da akın akın geliyor. Bakalım düştüğü gibi geri çıkacak herhalde. Evet, T F F üçüncü Lig'de de birinci grupta Mersin İdman Yurdu kırk üç puanla liderliğini sürdürüyor. Karaman ikinci grupta liderliğini sürdürüyor. Hmm. Üçüncü grupta da evet Kepez Belediyesi liderliği, liderliğini sürdürüyor şu anda. Evet, Kadınlar Süper Ligi'nde de A grubunda A L G geçen senenin şampiyonu <clears throat> liderliğini sürdürürken B grubunda da Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget otuz yedi puanla ve yenilgisiz açık ara liderliğini sürdürüyor yani. İkinci sırada Galatasaray var. O da elli beş gol attı. Çok gol atan takımlardan birisi. Ama geçen seneye bakarak Kadınlar Ligi'nde de gol kısırlığı çekiliyor. Çünkü geçen sene iki yüz küsür gol atıldıydı Fenerbahçe, Beşiktaş. Bu sene o kadar değil. Demek ki ligin kalitesi arttı. Artık biraz daha iyi oynamaya başladılar diye düşünüyorum. Aynı zamanda da Fenerbahçe şeyden <coughs> Galatasaray'dan e, gol kraliçeliğini de yakaladı. Yeşim Uzun herhalde. Evet, yani onlarda kıyasıya mücadele var. Bakalım gelecek haftalarda neler göreceğiz. Evet, gelecek haftayı da bir değerlendirelim şöyle. Evet, yirmi birinci haftaya da beşiktaş kendi sahasında Corendon Alanyaspor'la karşılayacak. Geç, ilk maç üç üç beraber etmişti Alanya'daki maç. Demir Grup Sivasspor da kendi sahasında Adana Demir Grup Demirspor ile karşılayacak. İlk maçı Adana Demirspor üç sıfır kazanmıştı. Bakalım Sivasspor burada ne yapacak? Sivasspor'un durumu iyi değil. Yükselmek için kazanmak zorunda keza. Atakaş Hatayspor kendi sahasında Trabzonspor'la oynayacak. Trabzonspor ilk maçı bir sıfır kazanmıştı. Şu anda Hatay'da oynanacak maç. Trabzonspor'da moralle dört sıfırla geçti. Ankaragücü kendi sahasında gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacak. Gaziantep Futbol Kulübü ilk maçı bir sıfır kazanmıştı. Ankaragücü de iyi oynuyor ama Gaziantep'in de ne yapacağı belli olmuyor tabii. Ama Sivas maçında oynadığı gibi oynarsa bu maçı da kaybeder. Fraport Tav Antalyaspor kendi sahasında hangi kredi Ümraniye Spor'la oynayacak. Bakalım Ümraniye Spor'da ikisi de yaralı. Bakalım ikisi yarayı sarabilecek mi? Kim kazanacak? Ee, bu kadar feryat figan orada da belli olur inşallah. Bakacağız futbollarına da kısmet olursa. Bir tek sen Giresunspor kendi sahasında Galatasaray'la karşılayacak. Ee, ilk maçı Giresun kazanmıştı. Bakalım Galatasaray burada rövanşı alacak mı? Yoksa farklı alır yoksa yenilir mi? Berabere mi kalır? O da ayrı bir konu. Giresunspor'un ne yapacağı belli olmuyor. İstanbulspor kendi sahasında Yukatel Kayserispor'la karşılayacak. Kayserispor ilk maçı bir sıfır kazanmıştı. İstanbulspor da ağır yaralı. Bakalım ne yapacak? Medipol Başakşehir kendi sahasında arabam nokta com Konyaspor ile karşılaşıyor. İlk maç sıfır sıfır berabere bitmişti Konya'daki maç. Medipol Başakşehir de son derece iyi gidiyor. Bakalım bu maçı da kazanır mı? Kazanır çünkü Konyaspor iyi değil. Şu anda görüntü itibariyle futbol olarak iyi ama gol ve gollerde etkisiz. Fenerbahçe kendi sahasında Kasımpaşa ile karşılaşacak. İlk maçı altı sıfır kazanmıştı. Bu maçı kazanabilir mi? Bakalım. Ama şöyle, şöyle düşünüyorum. Hiçbir maç oynamadan kazanılmaz. Sonuna kadar mücadele edeceksiniz. Dikkate alacaksınız. Dikkate almadığınız zaman gol ve goller yersiniz. Son anda da kaybedebilirsiniz. Onun için bu işin şakası yok. Ben hep söylüyorum. Hangi sporu yaparsanız yapın, sonuna kadar mücadele etmezseniz başarılı olamazsınız diye düşünüyorum. Onun için herkese iyi seyirler diyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Hoşça kalın.